Bildiğimiz gibi Disney'in çoğu filmi göndermeler ve easter egg'lerle dolu. Bunlardan biri ise Coco. Miguel yetenek yarışmalarını izlerken yarışmacılardan biri aynı oyuncak hikayesindeki Sid ile aynı tişörtü giydiği görülüyor. Eğer o ise Coco filmine göre Sid'in öldüğü anlamına geliyor. Ayrıca Sid'i en son Oyuncak Hikayesi 3'te çöp toplayan çocuk olarak görmüştük. Sizce gerçekten Sid'in ölümüne bir gönderme olabilir mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.